Merhaba, bugün kaç çeşit Kabe vardı bunu göreceğizdir. Hz. Muhammed neden peygamber olmuştu? Bunun Kabe ile ilişkisi neydi? Hele hele Hacer-ül Esved'le ilişkisi neydi? Hacer-ül Esved gerçekten de renk değiştiriyor muydu? Bunu hem hadislerde hem de dış kaynaklarda görebiliyor muyduk? Bunları göreceğizdir. Kabe aslında kilise miydi? Ve de Hz. Muhammed'in zamanındaki kiliselere Kabe mi deniyordu? Özellikle de bu konuyu ele alacağızdır. Kaç çeşit Kabe vardı? Kabe tek çeşit miydi tabii ki? Bunları göreceğizdir. Hz. Muhammed diğer Kabe'lere ne yaptı yahut da ne yaptığı iddia edildi. Ne tür iftiralar hadislerde yine geçiyor diye bunları göreceğizdir. Kabe'nin aslında Hristiyanların mescidi olduğunu göreceğizdir. Bunları olduğu gibi videoda karşımıza çıkaracağızdır ve de bunları bizzat hani artık şu belgeden tutayım, şurada şu adam şunu demiş, burada bu adam bunu demişten de ziyade bizzat elimizde somut bir şekilde olan Kabe kalıntılarıyla bunları yine yapacağızdır. Öyle ki şimdi burada zaten hemen resimleri ortaya çıkacak, öyle değil mi? Bu İncil düşmanı, Hristiyan düşmanı kafirlerin bizzat bunların Kabe'sini yıktığı için elimizde kalıntı olarak vardır. Gördüğünüz gibi burada fotoğrafları duruyor. Bunlar Necran Kabe'sine aittir ve bu videoda onu konu alacağızdır. Burada da haritada görüyorsunuz yerlerini. 3 tane Kabe yan yana dizilmiş durumda. Bu bizim bildiğimiz Kabe tabii ki. Siyah taşı olan. Burada Yemen Kabe'si olarak adlandırılan, oysa ki hadislerde uydurulmuş olduğunu size göstereceğim ve içinde beyaz taşın olduğu iddia edilen bir başka Kabe vardır. Ve de bu tarafta da Necran Kabe'si olarak karşımıza çıkacaktır. O zaman hadi videoya geçelim. Bu videonun sonunda ortaya çıkacak şeyler şunlardır ki yine dediğimiz gibi Hristiyanların, o dönemki Arap bölgesindeki Hristiyanların kendi kiliselerine Kabe olarak adlandırdıklarını göreceğizdir. Ve de bunu yine kanıtlarıyla beraber, metinden belgelerle beraber yine ortaya koyacağızdır. Ve bunun yanında da o bahsettiğimiz diğer beyaz taşlı Kabe olarak, Yemen Kabe'si olarak adlandırılan bu yerinde bizzat Buhari tarafından yine uydurulmuş olduğunu göreceğizdir. Hadisçiler tarafından uydurulmuş olduğunu göreceğizdir. Öyle ki Hazreti Muhammed'in zamanında beyaz olan Hacer-ül Esved taşının Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra siyaha döndüğünü ve de bunu açıklama girişimi olarak da aslında beyaz taşlı Kabe'nin aslında Yemen'e ait olan apayrı bir Kabe olduğuna dair bir yalan ve sonrasında da Hazreti Muhammed güya gitmiş oraya suikast düzenlemiş, bir sürü yüzlerce masum erkeği öldürüp karlarında olduğu gibi aldığını göreceğizdir. Onları nasıl katlettiklerini göreceğizdir. Bizzat orada bu yalan tabii ki, bu iftiranın, Buhari'nin kendi tarihi kurgusunu göreceğizdir. Öyle ki Dul Kalasa olarak adlandırılmaktadır o Kabe. Onun zamanında Yemen'de olup Hazreti Muhammed tarafından yıktırıldığı iddiasının bir yalan olduğunu göreceğizdir. Hazreti Muhammed doğmadan önce bile Hristiyanların bir Kabe'si olan Ve zaman zaman karardığına tanık olunan beyaz bir taşı, yani Hacer-ül Esved'i barındıran bu yapı, ki bunu da bizzat Hz. Muhammed'in doğumu hem henüz doğmadan önceki yapılmış bir Hristiyan gezisinden alınan kendi yazdıkları metinden ortaya koyacağızdır. Yani İslam bir belge bile değil, bizzat Hristiyanların tanık olduğu bir şey olarak ortaya koyacağızdır. Öyle ki Hacer-ül Esved'in nasıl renk değiştirdiğini ve de bu yapının şimdiki Kabe'nin ta kendisi olduğunu göreceğizdir. Yemen Kabe'si olarak adlandırılan yerin ve sonrasında güya yıkılmış olarak adlandırılan bu yerin ama Necran Kabe'sinin hala varlığı yine size sunduğum yapı görsellerinden de olduğu gibi karşımıza çıkmaktadır. Ve de zaten Arabistan bölgesinde yine 10 tane yahut ya az ya çok o şekilde yani en az 10 tane olması lazım. Buraya yazmışım her neyse. Kabe'nin olduğunu bilmekteyizdir yine. Yani Kabe'nin tek bir şey olmadığını bilmekteyizdir. Yine de bu Kabe'nin o özelliğini, biricikliğini ortadan kaldırır mı kaldırmaz, bunu da göreceğizdir. Her şey olduğu gibi anlatacağımdır. Aksi takdirde demiştik, hani o iki ayrı Kabe varsa o şekilde bu Kabe'ler aynı Kabe değilse, aynı Buhari'nin uydurduğu şekilde ise bu Kabe Arap kaynaklarından bildiğimiz en az 10 farklı Kabe'den yalnızca biri olup Hazreti Muhammed bu Kabe'nin yıkılması için yüzlerce masum erkeği katlettirip karılarına da el koymuştur diye bunu bizzat hadislerden göstereceğizdir. Şimdi Arap kiliselerine Kabe dendiğini açıklayalım. Öyle ki Necran Kabe'sinden başlayalım değil mi? Hristiyan düşmanlarının yakıp yıktığını, İncil düşmanlarının yakıp yıktığı bu Kabe'den bahsedeceğizdir bu videoda. Ama Hz. Muhammed'in Necranlılarla olan ilişkisinde yine ortaya bir koymamız gerekir. Öyle ki Hz. Muhammed'in Necranlılara olan belgesi, bizzat kendi mektubu yine karşımıza çıkmaktadır. Buna ulaşabilmekteyizdir. Ve de bu mektupta neler olmaktadır? Kanalımda videosu vardır, oraya gidip bakabilirsiniz. Burada kısa bir bölümünü alacağım. Bu mektupta Hz. Muhammed'in Hristiyanların bütün Müslümanların koruması altında olacaklarına yemin ettiğini ve Hristiyanların dini geleneklerinde hiçbir değişimin gerekli olmadığını söylediğini göreceğizdir. Özellikle Necranlara yazmaktadırlar. Yani bu kendi Kabe'lerini kilise olarak kullanan bu kavme yazdığı mektuptadır. Hiçbir şey değiştirilmemeliymiş. Onların mescidi yine Kabe olarak adlandırılmaya devam etmeliymiş, öyle değil mi? Hristiyan kiliseleri Kabe olarak adlandırılmaya devam etmeliymiş, öyle değil mi? Kabe bir kilise olarak sayılmaya devam etmeliymiş, öyle değil mi? Ve bunu hemen alıntı yaparak okuyalım. Hazreti Muhammed diyor ki, Necranlılar canlarını, inançlarını, topraklarını, mallarını, bulunmayanları ve hazır bulunanları, kabilelerini ve müttefiklerini korumak için Allah'ın koruması ve Hazreti Muhammed'in yeminleri altındadır.
Geçmişteki geleneklerinden hiçbirini değiştirmelerine gerek yoktur. Onların hiçbir hakkı veya dinleri değiştirilmeyecektir. Hiçbir piskopos, rahip veya kilise muhafızı görevinden alınmayacaktır. Ne kadar büyük ve küçük olursa olsun sahip oldukları her şey onlarındır diye söyleniyor burada. Kilise yine Kabe'nin diğer bir adı aynı. Zaten kilise İncil'de geçen şekliydi. Aynı mescidinde ne olduğu gibi İslam tapınaklarına kullanıldığı gibi, hatta ondan önce de Yahudilerce ve de Hristiyanlarca da kullanılmış olan bir kelime olduğu gibi ve Kur'an'da da mescidin bizzat Ashab-ı Kehf tarafından yine kilise kurarken adlandırılan bir şey olarak karşınıza çıktığını yine oradan da görmekteyizdir. Yani mescidin kilise olduğunu oradan da bilmekteyizdir. Her neyse. Necranlı Hristiyanlar yine Mescid-i Nebevi'de kilise ayini yapmıştır. Bunu da yine hadislerde olduğu gibi görmekteyizdir. Belgelerde olduğu gibi görmekteyizdir. Şimdi Mescid-i Nebevi'de kilise ayini Hazreti Muhammed tarafından onlara yaptırılma, bizzat izin verilmiştir bunu yapmalarına. Yani İslam mescidinde kilise ayini yapmalarını görüyoruzdur. Ve de bu buluşma Medine'de olduğu için, yani Mekke'de olmadığı için Hristiyanlar neye gitmemiştir? Kabe'ye gitmemiştir. Bunun yerine Mescid-i Nebevi'de kendi normal Necranlı Hristiyanlar oldukları için kendi Kabe'lerinde yaptıkları ayinleri orada yapmışlardır. Yani buradan da Mescid-i Nebevi'nin keza diğer İslam mescitlerinde aslında birer Kabe şeklinde olduğunu da buradan bir ortaya koymaktayızdır. Öyle ki Kabe'ye uygun olmalı ki Kabe'ye uygun ibadetler edilebilsin, değil mi? Bakıyoruz. Şimdi bu Kabe hakkında, Necran Kabe'si hakkındaki alıntılara geçiyoruz. İbnül Kalbi'nin kaydettiğine göre Necran Kabe'sinin kubbesi hayvan derilerinden yapılmıştı. Öyle ki tavanına göklerden aşağı bakan peygamberlerinin figürleri resmedilmiştir. Yani resmin falan haram olmadığını da görüyoruz bunların inançlarına göre diyorum. Ve de ne kadar da bu Kabe'lerine özen gösterdiklerini de görüyoruz. Hayvan derilerinden yapıldığını. Keza duvarları ise altın ve mozaik işlemelerden oluşmaktadır deniyor. Yine Bekri ise ne demektedir? Kabe'nin dikdörtgen şeklinde olduğunu ve merdivenle ulaşılabildiğini kaydetmiştir. Yine yüksekte bir yapı olduğunu görmekteyizdir. Sonra Hazreti Muhammed'den önce yaşamış olan El-Aşa da ne demiştir? Bir beytinde demiştir ki, bir şairdir bu, bir beytinde demiştir ki Necran Kabe'sinden bahsederken orada işte Yasemin gibi birçok çiçekten ve müzikli çalgılı kutlamalardan bahsedildiğini yine söylemektedir. Yani o bahsetmektedir, pardon.
Keza Yakut el-Hamevi de yine bayramların çiçekler eşliğinde şarkılar söylenerek kutlandığını yazmaktadır. Keza Muhammed el-Zülfah ise buranın bir kilise olmasına rağmen küp şeklinden dolayı Kabe olarak adlandırıldığını ve bu Kabe'nin Hristiyanlar tarafından kullanılan bir hac merkezi olduğunu kaydetmiştir diye söyleyelim. Bu Kabe çok tanrılı çağdan kalma bir tanrı olan Duhu Samavi'ye adanan eski bir tapınağın Hristiyan ibadethanesine dönüştürülmüş hali olarak yine kayıtlara geçmiştir. Yani en baştan beri bir kilise değildi ama ne olmuş? Çok tanrılı bir dönemdeki bir tapınak alınıp kiliseye dönüştürülmüştür ve Kabe olarak yine adlandırılıyor. Yani buradan ne ortaya çıkacaktır? Asıl özelliği en eski mescit olması olan bildiğimiz Mekke Kabe'si ile yarışacak, onun yerine alabilecek bir Kabe olmadığı buradan ortaya çıkmaktadır. Zaten Kur'an'da da o Kabe için yine en eski mescit olarak yine anıldığını görmekteyizdir. Bu yüzden dolayı da bu Kabe'den bahsedilmediğini, Kur'an'da anlatılan Kabe'nin hangi Kabe olduğunu o dönemki insanların apaçıkça anlayabildiğini görüyoruzdur. Ama diyoruz yine de ondan da farklı değildi. Yani bu Kabe'leri birbirinden ayırt etmenin, bunları yarışa sokmanın da bir anlamı yoktur. Bunu şöyle anlayabilirsiniz. Yani aynı şimdiki zamandaki camilerin, hani o uydurduğunuz camilerin Kur'an'da son mescit kilise olmasına rağmen, Kur'an'da ve de hadiste cami lafı geçmemesine rağmen, cami adı verilen put yuvası, şeytan yuvası geçmemesine rağmen bu uydurulmuş ya. Ama ne oluyor? Hadi bu gerçek bile olsaydı ne olmaktadır şimdi mesela? Camilerin varlığı Kabe'ye bir rakip olarak görülmemesine rağmen bunların da arasında bir kutsallık kıyası da yapılmaz aslında. İkisi de Allah'ın kutsal mescidinin ta kendisidir. Kutsal olarak bunlar eşdeğerdir. Camiyi aşağılamanın da bu şekilde bir anlamı yoktur. Camiyi aşağılayacaksan, bu Kur'an'da yok, bu hadiste yok. Hele hele Kur'an'da son mescit kilise olarak belirlenmiş. Hadiste Kabe bile bir kilise. Hazreti Muhammed'in peygamberliğinden önce de bir kiliseymiş. Öyle ki Hazreti Muhammed oraya bizzat İsa Mesih'i temsil eden Hacer-ül Esved taşını yerleştiren kişinin ta kendisiymiş. Onu da göreceğiz. Hacer-ül Esved'le ilgili konuya da geleceğim birazdan. Bunun yanında bizzat Kabe'yi kilise malzemeleriyle tamir ettiğine dair de yine hadisler olduğu gibi vardır. Ta peygamberliğinden önceki zamanlarda değil mi? Ve de sonrasında ne oluyor? Hazreti Muhammed'in henüz ölmeden hemen önceki dönemlerde de yine Kabe'de bütün putların alınmasını ama yalnızca İsa ve Meryem Ana'nın ne olduğunu, putlarının, putlar diyorum, heykellerin, resimlerin, ikonalarının, çünkü siz ona put diye adlandırıyorsunuz diyor biliyorum. Heykellerin, resimlerin, ikonalarının orada kalmasını emrettiğini görüyoruzdur. Ve de 4 halife dönemi boyunca da İsa ve Meryem'e ait bu heykel, resim, ikonalar, bu sanat eserlerinin orada kaldığını yine hadislerinden biliyoruzdur. Buna şahitlik eden insanları yine biliyoruzdur diye görüyoruzdur.
Her neyse, nerede kalmıştık? Bunlar arasında bir kıyas yapılmıyor. Yapılması gerekmiyor. İkisi de Allah'ın mescidi olarak adlandırılıyor. Normalde nedir? Kiliselerde Kabe'den farksız bir yapılardır. Kabe'nin yine bir özel anlamı vardır. Ama onlardan ayrı bir kutsiyeti de yoktur. Öyle ki ikisi de kutsal Allah'ın mescididir diye ortaya koyacağızdır. Birini aşağılamanın anlamı yoktur. Şimdi Buhari'nin diğer o beyaz Hacer-ül Esved'li yeri uydurup nasıl karşımıza koyduğunu göreceğizdir. Buhari'ye güvenenler için diye hemen şunu da açalım. Necranlar hakkında yazdığı bir hadisi okuyalım da Buhari'ye güvenip güvenmeyeceğinizi ona göre karar verebilirsiniz mesela. Öyle diyor ki Buhari'de alınan bir hadis. Buhari Menakıb bölümünde 25. bölüm Tecrid hadis numarası da 1477'dir. Ne yazmış bakalım. Bir adam vardı, Neccaroğullarındandı, Hristiyandı, Müslüman olmuştu. Bakara ve Ali İmran surelerini okumuştu. Peygambere de vahiy yazıyordu. Sonra yeniden Hristiyan oldu ve kaçıp Hristiyanlara katıldı. Ben ne öğretip kendisi için yazdımsa Muhammed yalnızca onu bilir. Başka bir şey bilmez demeye başladı diye yazmaktadır. Yani Buhari'ye inanıyorsanız Kur'an'da bir Hristiyanın böyle bu şekilde yazdığını görmekteyizdir. Ona inanıyorsunuz. Buna da inanın bir zahmet. Bu Türk düşmanı Buhari'ye inanıyorsanız Türklerle savaşmadan kıyametin kopmayacağına dair bir sürü hadisler yazıp hatta buna ait bir hadis bölümü bile yazan bu kafire inanıyorsanız diye size söylüyoruz. Keza yine Buhari'den uydurduğu hadislere bakalım. 4357. Olarak arattığınızı göreceğinizdir ki Buhari'de güya Hazreti Muhammed'in yıkılmasını emrettiği başka bir Kabe'den bahsedilir. Yine güya o Kabe'de putlar varmış ve Hazreti Muhammed din değiştirmeyen hacıları öldürtmüş diye orada anlatılmaktadır. Keza Buhari 3823'te de ne görmekteyizdir? İslam öncesi dönemde Dul Kalasa adında bir ev vardı ve aynı zamanda Yemen Kabe'si olarak adlandırılıyordu. Yemen Kabe'si olarak adlandırılıyordu. Allah'ın elçisi bana ben Dul Kalasa'dan kurtarır mısın dedi. Beni oradan, yani o Kabe'den kurtarır mısın dedi. Ben de Ahmas kabilesinden 150 süvariyle oraya gittim ve sonra onu yıktık ve orada bulduğumuz herkesi öldürttük. Sonra peygambere geldik ve ona bunu bildirdik. O da bize Ahmas kabilesine hayır dua etti diye anlatılan bir hadis yine Buhari kitabında yer vermiştir. Şimdi Hacer-i Esved'in renk değiştirmesine geçeceğizdir ve her şey olduğu gibi görülecektir. Hazreti Muhammed'in peygamber oluşunun bizzat bu Hacer-i Esved'le ilişkili olduğunu, Hacer-i Esved'in buna nasıl bir işaret olarak gösterdiğini göreceğizdir. Ve de İncil'de bile, o an çöp attığın İncil'de bile bunun izini göreceğizdir. Hacer-i Esved'in aslında beyaz olduğunun, oysa ki şimdiki halinin siyah olduğunu göreceğizdir.
O çöpe attığın İncil'deki gibi hani Allah'ın yalnızca bir tane Kabe'si olur. Diğer mescitlerin hepsini, diğer hani şimdiki cami adı verilen her şeyi de çöpe atarsın diye sana söylüyorum. Aslında öyle değildir değil mi? Allah'ın birçok mescidi olabilmektedir. Zaten cami adı verilen yerler put yuvası, şeytan yuvası, şeytanın bir mabedi olduğu için aslında oralar kilise olmalıdır ve de Allah'ın kiliseleri de olabilmektedir. Sen dinde yalnızca Kabe'yi bırakmaya çalıştığın için mi acaba diğer Kabe'leri Hazreti Muhammed'in hadislerde yıktırttın diye sana soruyoruz. Öbür yandan da Kur'an yalnızca Allah'ın bir tek kitabı kalsın diye mi Kur'an'ı bıraktığında diğer kitapları çöpe attın diye, onların yüzüne tükürdün diye, eski peygamberleri konuşma özürlüsü saydın diye, onları Allah'a aciz saydın. Allah kendi kitabını korumaktan aciz, kendi kitabını koruduğunu unutmaktan aciz, kendi kitabını kaybettikten sonra, bozulduktan sonra hatırlamaktan aciz, bu kitabı değiştirildiğini bile hatırlamaktan aciz. Öyle Kur'an'da bir sürü ayet vardır ki, tonlarca ayet vardır ki nedir? Allah'ın kelimelerinin değiştirilmeyeceğini, bunu yapmanın en büyük güç olduğuna, eski peygamberlerin haberlerinin Hazreti Muhammed'e ulaştığına, hem İncil için diyorum mesela, bizzat Meryem Ana tarafından, Yahya tarafından, Zekeriya tarafından, İsa tarafından, Havariler tarafından, Hazreti Muhammed tarafından ne olduğunu, İncil'e şahitlik edildiğini, İncil'in onaylandığını, tasdik edildiğini yine Kur'an'da görmekteyizdir. O 80 dinde tek kitap bıraktığın gibi diğer kitapları çöpe atmışsındır. Dinde tek peygamber bırakmak için eski peygamberlerini çöpe atmışsındır. Öyle ki onların hadislerini bile tutmazsın. O yüzden diyorum sana onları konuşma özürlüsü sayıyorsun diye ve dinde de yalnızca tek bir Kabe bırakmışsındır. Diğer kiliseleri yalnızca tek bir kilise bırakmışsın. Diğer kiliseleri olduğu gibi çöpe atmışsındır. Bunu göreceğizdir. Şimdi Tirmizi'den bir hadis olarak başlayalım. Bu Hacer-ül Esved'in nasıl aslında beyaz olduğuna dair. Tirmizi 877'de Hazreti Muhammed Kabe'nin siyah taşı aslında beyazdı ama insanların günahkarlığı onu kararttı demektedir diye görmekteyizdir. Bunu eski bir Hristiyan gezginin eserinde de göreceğizdir şimdi. Öyle ki Hazreti Muhammed'in doğum yılına aittir hem de. Yemen kabilesinin ise o zamanlar beyaz taşa sahip olduğu yine az önce söylediğim gibi kaydedilmektedir. Yine hadislerde bunu göreceğizdir. Gördük yani. Ne oldu? Güya uydurdukları bu Yemen'de beyaz taş varmış işte. Oysa ki nedir? Hazreti Muhammed'in zamanında o taş beyazdı. Ama onun anasının rahmine indiği ve doğacağı zamana kadar da o taş siyah olarak kalmıştı aslında. Yani öncelikle o taş beyazdı. Sonrasında o taş karardı. Hazreti Muhammed'in doğu gebelik olduğu süreçte. Sonrasında ne oluyor? Hazreti Muhammed doğuyor. O taş hala beyaz. Sonrasında Hazreti Muhammed öldükten sonra o taşın beyazlığını yine insanların günahkarlığı ne olacaktır? Siyah hale getirecektir. Hazreti Muhammed'in bu Tirmizi'deki hadiste söylediği de nedir? Kendisinden önceki döneme ait bir atıf olarak karşına çıkıyor. İncil'den ayet de okuyalım ki burada görelim beyaz taş olduğunu.
İncil'den bir ayet. Araştırırsanız bulursunuz her neyse. Kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Bu arada Kur'an'da da Allah'ın ruhu olarak adlandırılan kişi hem Cebrail'dir hem de İsa Mesih'tir. Çünkü İsa Mesih Cebrail'in ta kendisidir. Her neyse ayet okuyoruz. Kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Galip gelene saklı mandan vereceğim. Ayrıca ona beyaz bir taş ve bu taşın üzerinde yazılı olan yeni bir ad, alandan başka kimsenin bilmediği bir ad vereceğim. Alandan başka kimsenin bilmediği bir ad vereceğim diye söyleniyor. Yine Hazreti Muhammed'in buradan nasıl müjdelendiğini görmekteyizdir. O belgeye geçelim hemen. Bu Hristiyan bir gezgin tarafından yazılmış. Hazreti Muhammed'in doğumundan hemen önceki zamanda kaleme alınmış bir eserdir. Araştırırsanız, şu şekilde araştırırsanız bulacaksınızdır. Piacenza Pilgrim diye yazarsanız araştırırsınız her neyse. Bir dakika. Bu eserde ne oluyor? 570 yılında Hristiyan bir hacı Kudüs'ü ziyaret ederken geçip gördüğü yerleri anlatmaktadır. Bu esnada Hacer-ül Esved mucizesine de tanık olmaktadır. Öyle ki Hacer-ül Esved Hristiyan rahiplere emanetmiş ama onlar bu taşı put yapıp tapınmaya başlayınca Hazreti Muhammed'e gebe kalınmıştır. Öyle göreceğizdir. Yani Hacer-ül Esved aslında Hristiyanların bu Kabe'sinde yer alıyordu. Hristiyanların rahiplik ettiği bu Kabe'de yer alıyordu ve de sonradan Hazreti Muhammed'e gebe kalınacak çünkü o bir puta çevrilmiştir. Ve de Hazreti Muhammed'e gebe kalındığı zamanda da bunun bir karardığını göreceğizdir. Ve sonrasında tekrar beyazladığını göreceğizdir. Onu da anlatalım. Festival bitinceye, yani Hazreti Muhammed doğuncaya dek siyah kalıp tekrar beyaza dönmüştür. Bunu hatta hadislerde de görmekteyizdir. Öyle ki El-Suyuti'nin Al-Kasalis El-Kübra eserinde hadislerde Hazreti Muhammed'in doğmasıyla bu taşın bembeyaz olup parladığı anlatılır. Yani Hacer-ül Esved'in Hazreti Muhammed'in doğumuyla birlikte bembeyaz olup parladığı hadislerde bile anlatılmaktadır. Ve de dış kaynaklarda da olduğu gibi gördün. Hadislerden önce de yine put